Gibi rızkı semada ise.
House of Shoes Ödemiş'te açıldı. Açılışa özel yüzde otuz indirim sizleri bekliyor. House of Shoes, Ödemiş'te şık ve kaliteli kadın ayakkabılarına ev sahipliği yapmaya başladı. Atatürk Mahallesi Ulus Meydanı numara elli beşteki mağazasında yüzde yüz deriye özel önem veren House of Shoes, spor, günlük ve şık tarzlarda geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Açılış kurdelesini Demokrat Parti Genel Merkez Medya ve İletişim Başkan Yardımcısı ve Merkez Karar Kurulu Üyesi Dilek Acar Güleç, Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Hamza Yardımcı, Ayakkabıcılar Odası Başkanı Mustafa Köksoy, İsa Börekçioğlu ve Kemal Günay birlikte kesti. Ödemiş Ayakkabıcılar Odası Başkanı Mustafa Köksoy açılışta yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Hoş geldiniz. Kübra ve Fatih kardeşimizin bugün açılışını gerçekleştirmiş olduğumuz ayakkabı mağazası. Öncelikle ilçemize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Bol bereketli kazançları olsun. Ekonomik olarak zor şartlardan geçiyoruz. Sıkıntılı süreçlerimiz var ama bu süreçte inisiyatif alarak, sorumluluk alarak ülkeye katma değer sağlamak için mağaza açan kardeşlerimizi de sizlerin huzurunda kutluyorum. Hayırlı bereketli olsun. Allah'ım utandırmasın. Dost başa düşman ayağa bakar derler sözü bizim ayakkabı sektöründe ama güzel ayakkabıları giyerekten de düşmanı çatlatalım. Hayırlı uğurlu olsun.
House of Shoes açılışını kutlamak amacıyla tüm müşterilerine özel yüzde otuz indirim fırsatı sunuyor. Bu fırsatı kaçırmak istemeyenler mağazaya uğrayarak birbirinden şık ayakkabı ve çanta modellerini inceleyebilirler.